İzmir'in yeni kavuştuğu Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde İzmir Devlet Senfoni Orkestrası'nın Şef İbrahim Yazıcı yönetiminde verdiği Yeni Yıl konseri burada sona erdi değerli müzikseverler. Konserin ilk bölümünde iki solist sanatçı vardı. Konuk sanatçılar soprano Karen Vermeeren ve tenor Alexander Kunah'tı. İlk bölümde aryalar ve düetler seslendirdi bu iki sanatçı. Konserin ikinci bölümünde ise Johann Strauss'un çeşitli eserleri seslendirildi hep birlikte izleyicilerin de katkısıyla ve bu eserlerden bazıları ülkemizde ilk kez seslendiriliyordu. Evet, bir başka konserde sizlerle yeniden buluşabilmek dileğiyle esen kalın diyoruz.